Merhaba arkadaşlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Arkadaşlar bugün halaydan horondan ziyade bugün karşınıza bir bilgilendirme videosuyla karşınıza çıktım. Şimdi bugün WhatsApp'ın kaldıracağız, işte yerine Telegram'ı yükleyeceğiz. Daha güvenilir, daha emniyetli diye bir takım dedikodular, bir takım başladı böyle, herkes Telegram yüklüyor, ona mesaj gönderiyor falan filan. WhatsApp dış mihrapların bir iletişim aracı, kullandık yıllardır. Gerçekten işimize de çok yaradığı zamanlar oldu. Telegram kimin arkadaşlar? Telegram'da Rusların, al birini bul ötekisini. Ya lütfen istirham ediyorum. 21. yüzyılda yaşıyoruz artık. Allah akıl vermiş. Bir iletişim çağındayız, bilgi çağındayız. Kendimiz araştırıp sorup soruşturmadan birileri bir şey atıyor. Hemen ondan yapışıyoruz, onun peşinden koşuyoruz. Yeter artık ya. Yeter artık milletin peşinden koşmaktan. Bir araştırın, sorun. Telegram'da Rusların. Ruslar bize çok mu dost? Amerikalılardan, Avrupalılardan ne farkı var? Ruslar daha düşman. Daha düne kadar uçağını düşürüp de birbirimize girmedik mi? Bize etmediklerini bırakmadılar mı? Söylemediklerini bırakmadılar mı? Ama haklıyız ama haksızız. Neyse. Telegram'da Rusların BIP denen bir %100 arkadaştan duydum. Bir iletişim aracı varmış. Aynı bunlar WhatsApp ve Telegram'la birebir. Madem şu zaman şu şartlarda Türk yapımıymış, yerli Türk mühendisleri tarafından ortaya konulmuş. Onu yayalım. Başımızın tacı. En azından Türk deriz. Kendi milletimiz, kendi ırkımız. Lütfen, lütfen koyun olmayalım. Aklımızı kullanalım. Araştıralım, soruşturalım. Artık birilerinin ağzıyla iş yapmayalım. Saygılarımı sunuyorum. Hepinizi seviyorum. O kadar.